Olacak olan oluyor, ölecek olan ölüyor. Kaderin önüne geçilebilir miyiz? Olacak olan şeyler oluyor. Ölecek olan ölüyor. Ne yapalım yani? Ama biz insani olarak e, gerekeni yaptık yani diye düşünüyorum. Elimizden geleni.
Merve Boluğur'un, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama gündeme bomba gibi düşmüştü.
Ya ne yapıyoruz? İşler durdu kardeş yani. Şu anda resmen e, deprem ülkede büyük bir olay söz konusu.
Büyük felaket.
Yani hani çalışacağız inşallah. Ben bir tane sinema projesi ve e, normal e, reklam işbirliklerim falan vardı ama şu an dur, durdu yani, hayat durdu. E, hayata tabii ki devam ediyoruz. Sonuçta bize de verilen bir ömür var. Onu geçirmek zorundayız. Hani nereye kadar eve kapanıp bunalım yaşayabiliriz? Öyle yani, bu şekilde durum.
Bayağı rujunuzu da komple almış.
Ha evet ya, erkekim. Aynen. Öyle yani.
Saçlar kısalmış.
Evet kısaldı ya, ben sıkıldım artık. Uzun saç bana şey e, köylü gelmeye <laughs> başladı.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye?
Bilmiyorum, sevmiyorum artık.
Güzel oyuncunun sözleri yanlış anlaşılmış olacak ki tepkiyle karşılanmıştı.
E, kısa saç çok daha modern ve çok daha dinamik geliyor. Bir de yeniliği de seviyorum, o yüzden öyle yani.
Boluğur dün akşam açıklamalarının arkasında olduğunu belirtti.
E, sağ sahneler olacak.
İyi.
Bakın güzel oyuncu ne demek istemiş.
Ha, olacak, şimdi gideceğim, sahneye çıkacağım zaten.
Evet. Geçtiğimiz günlerde de özellikle depremle ilgili yaptığınız açıklama çok konuşulmuştu. E, linç de oldu.
Doğruyu söyledim. Olacak olan oluyor, ölecek olan ölüyor. Kaderin önüne geçilebilir miyiz? Biz doğduğumuzda, doğumumuza biz mi karar verdik? Sen mi karar verdin? Yani tamam, öleceğimize de bana, benim inancıma göre, yani ben Allah inancım var, Allah karar veriyor. Bu kadar basit. O kadar. Onu anlatmak istedim yani. Ben bana göre doğru bir söz, başkalarına göre yanlış olabilir. Herkes inancına göre yaşar. Bu kadar basit. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Eyvallah.